Herkese selamlar. Videonun da başlıklarını gördüğünüz gibi kendi markamı oluşturdum. Aksesuar, e, kolye ve bileklik üzerine. Şöyle göstereyim mesela örnek. Birkaç tane. Hepsi dokuz yüz yirmi beşer gümüş. Zaten içeriği hani vlog olarak gösterdim. E, ilk alış yeri olsun, paketleme. Neden bu fikri yaptım ondan anlatacağım biraz size. Kolye ve bileklik. Ben çok seviyorum zaten kolye ve bileklik hani takmayı. Şık duruyor ve hani daha dikkat çekici gözüküyor. Hikayelerde veya normal postlarda, reelslerde hep bileklik ve kolye taktığımdan soruyorlardı nereden alıyorsun işte. Lan link var mı vesaire. Ben de hep aklımda vardı hani böyle bir bu işe girmek. E, gümüş, gümüş üzerine yapmak istedim çünkü diğer çelik ve normal olanlar kararma falan yapıyor. Gerek yok. Ve arkadaşlar bunlar hani gümüş olduğu için ömürlük. Hani bir, bir kez aldınız mı iki üç yıl, beş yıl takarsınız. Çünkü gümüş. Dediğim gibi ondan maliyeti yüksek. Fiyatlar hani fazla geliyorsa ömürlük olarak düşündüm. Kar marjı çok düşük tutuyorum ki hani daha fazla satış gelsin vesaire için. Gördüğünüz gibi gümüş kararma suyla veya temas etmeden sıkıntı çıkarmaz. Diğer şeylerle karıştı, yani karşılaştırmayın bile. Bir de hani normal gümüşe gittiğinizde vesaire sorduğunuzda daha fazla fiyat söylerler. Gidin hatta deneyin bile yani öyle diyeyim. Daha fazla kar marjı koyarlar üstüne. Ondan ben daha fazla satış olması için bazı mesela markalar var. İlla görmüşsünüz veya bir yerlerde karşınıza çıkmıştır. Sadece ufacık bir yerde gümüş koymuş. Hani ufacık, şu, mesela diyelim amblem var burada bir tane. Bir tek o gümüş, geri kalan çelik. Ondan maliyeti olanı çok ucuz ve hani fiyatları çok yüksek koyuyorlar. Onlarla karşılaştırmayın bile yani. Bunun her tarafı gümüş veya diğer kolye ve bileklikler olsun. Öyle düşünmenizi istiyorum. O şekilde izah etmiş olayım. Farklı model fikirleriniz veya olsun işte şunu şurada geliştir veya başka bir şeyler. Bunları söyleyin. Yorumlarda belirtin veya bana Instagram'dan oradan buradan hesaptan yazın. Ben de hepsini geliştirmeye çalışacağım çünkü. Marka hakkında da olsun fikirleriniz. E, şu model gelsin, bu model yüzük gelsin veya farklı şeyler işte dediğim gibi belirtebilirsiniz. Hepsini açayım yorumları, hepsini açayım. Ama aklınızda şüphe kalmasın yani öyle diyeyim. Ondan dokuz yüz yirmi beşer gümüş yapmam daha mantıklı olacağını düşündüm. Daha kaliteli hem. Çünkü bazen alerji vesaire de yapma durumu da var. Boyunda olsun, şeyde olsun. Peki nasıl başladım? Hepsi aslında aklımda vardı, hani planlamıştım önceden. Boş zamanlarımda düşünüyordum nereden alırım, ne yapabilirim. Şu anda zaten hepsi açık. Oluştu hepsi. Shopier üzerinden satış yapıyorum. Açıklamada koyduğum zaten Instagram hesabı olsun, TikTok hesabı da açtım ona. Shopier hesabı olsun. Hepsi açıklamada. İlk önce dedim nereden bulabilirim, nereden tedarik edebilirim diye düşündüm. Ve aklıma e, çocukluk arkadaşım var Ahmetcan diye. Hatta çok eski videolarım, bir, bir buçuk yıl önceki videolarım, vloglardan falan Hani eski izleyicimseniz eğer oradan görmüş olabilirsiniz. Tabii şu an keşfetten veya YouTube'un algoritmasından da görmüş olup bu videoyu izliyor olabilirsiniz. Beni tamamen hiç tanımıyor da olabilirsiniz. Ben Talha Çoklar. Spor ve fitness üzerine genelde videolar yapıyordum. Her neyse. Ahmetcan işte, onun da babası gümüş üzerine işte bileklik olsun, kolye olsun o işleri yapıyordu. Ben dedim ki o zaman en mantıklı tanıdık, yani zaten ilk başta tanıdık bulmanız lazım eğer hani bir şey yapacaksın mantıklı tanıdık olmalı. Şimdi bilmediğim bir işe tanıdık olmadan girme saçma olur. Ben de hemen onu aradım işte, konuştuk ettik falan. O da şu an Manisa'da oturuyor. Normalde İzmir'de oturuyordu. Taşındılar eskiden. Sonra Manisa'ya gittim. Hem konuşmaya hem arkadaşım da hiç gitmemiştim. Hep çağırıyordu. <laughs> Orada İzmir'de. Hep çağırıyordu, kal- kalmamıştım. Hem de kalmak için gittim. Ve oraya bakmak için. Bir konuştuk işte. Nereden alabiliriz, ne yapabiliriz? Modeller var mı aklında model falan vesaire. Onlar da şu an kesitler falan koyuyorum zaten arka arkaya. Ahmetcan neredeyiz?
Manisa'dayız. Manisa'ya geldik.
Haha, <laughs> ne oluyor?
Ho.
Güzeldi Manisa serüvenimiz. Şimdi İzmir'e gideceğiz. Kolyelere falan baktık bir ilk çarçurt. Ahmet Can model beğendik ve artık markayı kuruyoruz Ahmetcan Bey.
Gidelim bakalım.
İsmi ne olsun ama onları da bulamadım.
İsim buluruz ya.
Güzel bence Taco, Taco.
Hı?
Taco. <laughs> Talha Çoklar. Taco da olabilir değil mi?
O şey taco gibi okunabilir.
Taco. Olsun daha şekil durur. Taco Silver.
Business sector.
Ah.
Oba.
Veya şu an nasıl yaptım videoyu tam bilmiyorum da. Kolye boyutlarına işte nasıl durur falan. İzmir'e giderken geldik. Logo tasarımı, işte Instagram hesabı açma. Sağ olsun Furkan arkadaşım Furkan Ay. Onu da YouTube videolarından görmüşsünüzdür belki. O da sevdiğim bir kişilik kendisi. Teşekkür ederiz Furkancığım. Ee, o da logo dedim. Kanka nasıl yapacağız logo falan. O da işte bir Discord'a girdik akşam. Bir, bir saatte falan zaten hemen taslak şeyler vardı. Hemen biraz şekil şukul yaptık. Oraya bir logo tasarladık. Öyle Instagram hesabının logoyu falan hepsini ayarladım. Fotoğraflama ve yani ben ürünleri almıştım. Çekimler. İşte en önemlisi çekimler bir tanesiydi. Çekimlerde de aklıma hemen Furkan geldi. Bu da Furkan görmüş. Sokakta farklı değişebiliyor. Kamera olarak iPhone üç Pro Max çektik. Normalde profesyonel kamera da ayarlayacaktım ama e, iş falan çıktı arkadaşımın. O tam olmadı. Ama o da zaten aynı şey gibi oldu. Ondan sıkıntı değil. Benim için de bir daha fotoğraflar çıksın ve mankenlik yapsın diye. Diye Bartu'yu çağırdım. O da spor salonundan. Çoğu hatta spor salonundan arkadaşlarım yani bunların. O yüzden spora gidin ve orada sosyal çevrenize oluşur. Neyse. Bartu da oyunculuk yapıyordu. Ya hala yapıyor. O da geldi. Dedim nerede çeksek falan filan. Böyle sahile yakınlar bir, bir basket sahası olur dedim. Aklıma geldi. Orada bir dış çekim yaptık. Onları da aralara sıkıştırdım zaten şu an görüyorsunuz. Evet, çekimlere geldik. Tamam, bir tane modelimiz geldi. Oyuncu.
Oğlum bu yakışıklık ne? <laughs> Hayda hocam videolara başladı.
Oğlum yağlı gözüküyor onlarla.
<laughs>
Yok lan.
Hocam. Evet.
Oldu mu? Bakayım ben kendime.
Çekimler online.
Bir de yakın şeyde yapayım.
Profesyonel ekip. Çekimlere devam ediyoruz. Güzel gidiyor ya. Mankenlerimiz, kameramanımız yoruldu biraz. Bu da siyah. Hepsi bunların gümüş zaten. dokuz yüz yirmi beş ayar gümüş. Onları da bahsedeceğim.
Bir de buraya dönsen.
Oğlum bu adam artık bitirmiş ya. Profesyonel atletler ya. Vah sana ah sana na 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 sana na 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 na.
Çekme. Sen bak sen de oğlum.
Hayda oğlum modeller geldi. Oğlum bir dahakine kadın modeli falan da mı getirsek ya? <laughs>
Kim ekleyeceğiz kadın model?
Öyle güzel bir çekim yaptık. Furkan da kameradan biraz anlıyor açıdan falan filan. Ben de biraz şey yaptım. Telefondan temizleme olsun. Düzenleme falan filan. Sonra paketleme. İlk başta koliler geldikten sonra işte e, kutulara şeylere paketleme yaptık. Onu da bayağı uzun sürdü onlar. Paketleme falan ayarladık. Onları da hallettik. İşte fiyatlandırma, cartı, curtu, gramajı. Önerileriniz benim için çok önemli zaten. Önerileriniz, yorumlarınız, işte şunu geliştir, şunu yap, Talha, bunu yap. İlk siparişimiz hazırladım. Kolye ve bileklik. Hadi bakalım hayırlısı. Kargoya verdik. <clears throat> Burada paketler falan var. İşte hepsinin. Bununla da falan gramajlarını ölçüyorum. Hassas tartıyla. Bu şekilde. Yani olmasa bile, satamasak bile, hani şey olmasa bile denedim olmadı derim. Hiç sıkıntı yapmam. Önemli olan denemek, bir şeyler yapmak yani bu hayatta ben o kafadayım. Süreç geçerek şu an Taco Silver olarak Instagram'ı takip edebilirsiniz. Hatta beni takip edip oraya takip edebilirsiniz. Hepsi açıklama kısmında var zaten. Daha iyi yerlerde görüşmek üzere. Sizi seviyorum zaten. Kendinize iyi bakın.